Nerelere bizi götürdü ya.
Ben de girme.
Ya ya ne pis bir adamsın sen ya. <laughs> Seni, tabii seni her şeyi çok güzel.
Ha? Sen ha? Ha?
Size bir sürpriz daha yapak mı abi?
Yapın lan işte bu gece elinizden ne gelirse, elinizden ne gelirse arkanıza koymayın ha.
Buyurun.
Vallahi.
İbra İbo demeyeceksiniz dedi. İbrahim Bey diyecektiniz siz dedi.
Ağlatmayın ha.
A İbrahim Bey diyoruz. İbrahim abi diyoruz. Bakın efendim bir sürprizimiz daha var. Bak kim o? Telefon. Alo.
Efendim.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Kimse?
Ben Urfa'dan arayan İbrahim Bey'i arayan ben.
Hey Leyla Hanım. <laughs>
İbrahim Bey.
Dünyanın dünyanın en sinirli, dünyanın en çalışkan, dünyanın en güzel, sevdiğini belli etmeyen, dünyanın en haysiyetli ve en onurlu benim için. Yani herkesin anası kendine güzeldir ya. Benim anam öyle bir anadır. Onun ellerinden öpeyim, saygılarımı ileteyim. Biz sürekli kavga ederiz. Şu anda bile kavga ederiz. Ne var söyle ağam.
<laughs>
Bak canlı herkes dinliyor, ona göre konuşuyor. <laughs>
Ne di?
Bana, bana ağlattılar burada.
Alo.
Sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim İbrahim Bey. Allah'a emanet olasın. Mahmut Tuncer'in sakalına ağ ola böyle. Beni çıkarttı oraya.
Kim çıkarttı?
Aa Mahmut Tuncay.
<laughs> Mahmut Tuncay ulan.
Ha. Ha.
<laughs> Niye ulan soyadı değişti Tuncay?
Ha.
<laughs>
Ya kötü, kötülük mü ettik şimdi?
Yok, kötülük etmedi. Çok iyi etti. Kara gözlerinizden öperim. Allah'a emanet olasın.
Ha böyle iki tane küçük oğlu, büyük oğlu yan yana.
Şu anda ben
Buna hangi yürek dayanıyor?
o, dayanır dayanır.
Kim dayanır?
Yürek dayanır bu şu anda, analar daim dayanır. Bu yürekler kurban olsun evlatların canına. Başımın tacıdır bu. Uşaklarımın başının tacıdır bu. Allah'a emanet ola. Ama kendinden bir türkü isteyen ben.
Ne istiyorsun hani?
Ani kurbana ruheva ve yavrum. Ha.
Hafif İspanyol İspanya'ya gidip geldi hafif böyle. <laughs> Are are. <laughs>
Ama buyurun bebeğim.
Ay e, dedi bu iş konuş böyle konuşma konuşmak sevmez.
Ben mi konuşayım?
Nereden icat ettiniz bunu?
Kaç, kaç zamandır ona şey tutmuşsun.
İbrahim Bey.
<laughs> Bak.
Buyurun Leyla Hanım.
Ben bir türkü istiyorum sende.
Emret.
Hostamı söylersen benim için yavrum ben. Yavrular kurban.
Ne söyleyeyim?
Yavru kurbana can ette ben lao. Hadi tavarımın yavru kafa diyeyim. Hadi Allah'a emanet olasın. Hadi Mahmut Tuncer'le öperim.
Ne gibi?
Destara miso.
Hadi Allah'a emanet olursa hadi güle güle yavrum.
Hadi.
Hadi güle güle.
Anne.
Ha.
Bak şimdi size birkaç tane hediye göndereyim. Eğer size lazımsa sen kullan.
Dur başka bir şey söyleyeceğim şimdi, isteğini anlayamadım. Ne dedi ben tevef şey oldu yani, anlamadım.
Ben hostayı istiyorum, hosta, hosta.
Usta.
Usta ha.
Hosta, her zaman söylüyorsan ya.
Ha, ha harfini koyunca şey oldu.
Usta ha usta.
Usta.
Her zaman ağlıyorum senin için hosta, hosta. Hadi Allah'a emanet olasın. Hadi güle güle, hadi güle güle.
Anne.
La yeter lan.
Dur ya, hediye veriyor lu.